Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Yeni bir videodan, yeni bir günden herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Ben Yeliz'in günlüğü değil de Yeliz'in mutfağı yapsam bu kanalın ismini çok daha doğru olacak galiba. Mutfaktan çıkamıyoruz arkadaşlar. Akşam saat 4.30'da, bak şimdi ben sizin karşınızda vakit kaybetmeyeyim. Hani video uzamasın, hem işimi yapayım hem konuşayım diye geldim. Kolu koydum buraya, konuşacağım şimdi. Akşamleyin saat 4.30'a kadar oturduk arkadaşlar. Benim de böyle video işleri falan vardı. 4.30'da uyudum ben. Kızlar 4 gibi uyudu. Ben 4.30'da uyudum. Saatte 11 gibi falan kalktık çok şükür. Bugün de kandil. Rabbim, hani siz bir gün sonra izleyeceksiniz ama olsun, Miraç kandili. Rabbim bütün dualarımızı kabul eylesin. Gönlünüzden, gönlümüzden geçen en hayırlı, en güzel duaları kabul eylesin. Olmaz gözüyle baktığımız her şeyi de nasip eylesin inşallah arkadaşlar. Kandilinizi de kutlamış olayım. Bir de sorayım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah her şey yolundadır arkadaşlar. Değilse de Rabbim bir an önce yoluna soksun, yoluna getirsin. Evimizden huzuru, mutluluğu, bereketi eksik etmesin. Şimdi tava böreği yapacağım. Kızlar kalktılar. Acıktık tabii. Elifçim de kalktı. Şöyle bir su bardağının yarısı <laughs> sıvı yağımız var. Bir yumurtamı aldım çırpma kabıma. Sütünü de şöyle ekliyorum. <coughs> Pardon. Şöyle bir güzel çırpalım arkadaşlar bunu. Bir taraftan da peynirli içini yaptım böyle. Peyniri ufaladım. Maydanozunu da doğradım. Şimdi sosunu da hazırladık mı böreğimizi hemen yapabiliriz. Şöyle tavada kızartabileceğimiz, geçen gün yaptığım böreğin, tava böreğinin farklı versiyonu bu arkadaşlar. Bu da çok güzel oluyor. Aslında bunu akşamdan yapmak lazım. Akşamdan yapıp sabaha bekletmek ve pişirmek lazım arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor ama akşam aklıma bir geldi. Sonradan da çok yorgun hissettiğim için yapmadım. Şimdi bir tane yufkamızı böyle serdik kızlar. Şöyle sosumuzu dökelim. Sosu böyle sürüyorum ben hep yufkalara. Yani fırçayla değil, böyle kapatıyorum. Çok daha kolay sürülmüş oluyor her yerine. Ay bugün kızlar gezmeye gidecek. Dedim ben de takılırım size dedim akşam. Cansu dedi ki anne biz başka kızlarla da buluşacağız dedi. <laughs> Beni almadılar kızlar, kabul etmediler beni. Ondan sonra iyi tamam yavrum dedim ben de. Ne diyeyim? Onlar genç, biz artık ne yaptık? Yaşlandık mı diyelim kızlar. Şöyle peynirini de dökelim.
Serpiştirelim. Elifçim de burada yanımda çayı falan demledi hemen. Sonra yumurtayı falan haşlama kabına koydular dedim. Bekleyin, beraber yapacağız. Şimdi buradan şöyle rulo yapıyorum. Şöyle. Buradan da aynı şekilde rulo yapıyorum. Ortada buluştuk. Şimdi ortadan buluştuğumuz yerden ikiye ayırdık kızlar. Kestik. Şimdi hemen tavamı alıp geleyim. Tavamı aldım geldim kızlar. Şimdi şunu şöyle rulo yapalım. Kendi etrafında gül böreği gibi döndürelim. Tavanın tam ortasına alalım. Şöyle. Sonrasında bunu bunun etrafına dolayacağız. Ama bu hemen gevşedi. Şöyle. Evet. Tamamdır. Aynı işlemi bir yufkaya daha yapacağım arkadaşlar. 2 tane yufka yeterli olacaktır. Böreğin işi tamam arkadaşlar. Üzerine bir böyle kepçe sosundan gezdirdim. Şimdi tekrar gezdiriyorum. Ocağa alacağız. Ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar istediğiniz kadar. Burada 2 tane yufka var. İsterseniz 4, 6 diye gidebilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne göre şey yapabilirsiniz yani kızlar. Şimdi sosunu ben koydum. Birazcık sosunu çekse güzel olacak ama
Çatalla delik açsaydık keşke biraz.
açarız gene. Şimdi birazcık sosunu çekmesini bekleyeceğim. Sonrasında da ocağa hemen alacağım. Arkadaşlar böreğimizin altı kızardı. Bakın suyunu da, yani böyle sosunu da çok güzel çekti. Kabardı, yumuşadı. Şimdi bir alt üst edelim bakalım. Dilimlemeye başladım. Şimdi size de göstereceğim. İçine o kadar o kadar güzel yumuşacık böyle katman katman oldu ki anlatamam size. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Şöyle. Karanlıkta kalıyorsunuz tabii. Durun. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız böreğin güzelliğine? Efsane efsane. Şöyle kahvaltılıklarımızı alıyoruz masamıza arkadaşlar. Hemen böreğimizi de alıyorum. Hepsini dilimlemedim gerçi. Hepsini dilimleseydim. Şöyle böreğimizi de alalım. Hemen şimdi servis tabaklarımızı koyacağız. Kalan poğaçalarımı çıkarıyorum. Elifçim de sağ olsun poğaça yapmış teyzeleri. <laughs> Cansucuğum şimdi diyecek Elif'in içinde dedin ya teyzeleri diyecek. Elifçim de poğaça yapmış dün. Bize de getirmiş sağ olsun. Eli kolu ağrımasın inşallah. Onları da çıkaralım. Şöyle keyifli keyifli bir kahvaltı keyfi yapalım. Yeliz yine köşesine geçti arkadaşlar. Kızları gönderdim, uğurladım. Sonrasında azıcık böyle miskin miskin oturdum. Şu yapmış olduğum tavanın, ay tavanın ne? Kafam allak bullak. Bugün iyi değilim kızlar. Yapmış olduğum tava böreğinin videosunu Instagram'da düzenledim, paylaştım. Sonrasında Ali Beyciğimi aradım. Kocacığım neredesin dedim. Beni aramadı bugün. Göreve gitmişti. Aramadı beni sabahtan beri. Neredesin kocacığım dedim. Geliyorum dedi. Yoldayım karıcığım dedi. O zaman dedim ki Yeliz sen yemeğini ocağa koy. Adam şimdi aç geliyordur. Şöyle dolaptan hemen sabah kalktığım zaman yani öğlen gibi tavuğu çıkarmıştım arkadaşlar. Geçen gün marketten iki paket almıştım böyle. Sabahtan çıkarmıştım yemeğimi, aklıma işte bir şeyler koymuştum, öyle yemek yaparım tavuktan. Aslında şey yapasım vardı böyle tavuklu arpa şehriye pilavı yapasım vardı. Ama şimdi Cansucuğum bu akşam şeyde kalacak. Elif'le beraber arkadaşlarında kalacaklar. O yüzden çok fazla yemek de yapmaya düşünmedim yani. Dolapta da birazcık pilavım var hala önceki günden. Şimdi o pilavın yanına dedim şöyle tavuk sote yapayım. Sonrasında <laughs> Duman'la konuştum. Dumancımla, öpüyorum seni Dumancım. Buradan arkadaşımız. Beni uzun zamandır izleyen arkadaşım.
Dumancım. Yani sosyal medya arkadaşı diyeyim. Yüz yüze hiç görüşmedik. Onunla konuştuk işte. Aklıma şeyi düşürdü. Yeşil mercimek çorbasını, böyle erişteli yeşil mercimek çorbasını düşürdü. Tavuk sote yaptım dedi. Ne yemeği yaptın kız Duman bugün dedim ona. Anlattı işte yemeklerini. Aklıma tavuk soteyi düşürdü. Çorbayı düşürdü. Dedim hemen onları yapayım. Yemek olayı aradan çıksın. Bugün inanılmaz enerjisizim arkadaşlar. Hiç enerjim yok bugün. Başım ağrıyor. Aslında mutfağa el atmayı düşünüyordum. Şu mutfağı bir düzenleyeyim, edeyim diye. Ondan sonra baktım enerjim yok. Böyle enerjim olmayınca zoraki iş yaptığım zaman hiç güzel olmuyor arkadaşlar. İçime de sinmiyor. Bugün kendime tatil ilan ediyorum kızlar. Bugün temizlik de yapmayacağım. Böyle düzen müzen bir şey de yapmayacağım. Oturacağım kocacığımla beraber. <laughs> Alişim bir gelsin bakalım. Şu yemeğimi halledeyim. Alişim gelsin. Oturacağım onunla beraber. Sohbet edeceğim, muhabbet edeceğim. El işimi yapacağım. Bugün öyle düşündüm yani kendimi çok fazla zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bazen hani gücümün olmadığını hissediyorum. Yani bugün de böyle olmamın sebebi dün gece 4.30'da uyumuş olmam arkadaşlar. İnanın 4.30'a kadar videoyu ayarlamam lazım diye düşündüm. Artık hani çok büyük bir sorumluluk hissediyorum. Burada bir aile olduk. Hani video önceki yorumlarda işte kaç kere girdim baktım video gelmiş mi diye diyenler oluyordu. Hani sabahtan paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden akşamdan düzenledim. 4.30'a kadar hepsini düzenledim. 8.30'a da saati kurdum. Arkadaşlar hani böyle videonun açıklama kısmında, yani yorum kısmındaki hani günaydın arkadaşlar yazısını yazabileyim diye o kadar beynim <laughs> yorgundu ki kandil olduğunu bile unutmuştum yani arkadaşlar. 8.30'da da kalktım işte videomu paylaştım, yorumumu yazdım, geri uyudum. O yüzden birazcık perişanım bugün. Enerjim de yok. Kendimi iyi de hissetmediğim için çok fazla kendimi zorlamak istemiyorum arkadaşlar. Yani şu mutfağa bir el atacağım. Nasıl yapacağımı da bilemiyorum. Bir saniye. Size sorayım arkadaşlar. Nasıl yapacağımı bilemiyorum. Karar veremiyorum. Dolap içlerimi kullanmadıklarımı elemem gerekiyor. Temizlemem gerekiyor. Sonra yatak odasından getirdiğim dolabın içini düzenlemem gerekiyor. Böyle un kaplarım, pirinç kaplarım, şeker kaplarım duruyor. Böyle büyük 5 kiloluk, 3 kiloluk, 5 kiloluk kaplar, saklama kapları. Onlar duruyor. Onları işte unumu, şekerimi, pirincimi içine koymam gerekiyor. Yani şöyle düşünüyorum.
Böyle kamerayı bir yere koyup bütün işi yapıp bitireyim mi <laughs> yapabilirsem? Yoksa böyle videoların içine böleyim mi arkadaşlar? Yani şurayı kapağını açayım, içindekileri çıkarayım, tek tek böyle konuşarak mı videoyu çekeyim? Nasıl yapayım arkadaşlar? Size sormak istedim. Siz sonuçta bu konuda uzmansınız artık. Vlogları izliyorsunuz. Ben vlog da izlemiyorum. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum açıkçası. Bir de yani sizin için, sizin açınızdan hangisi daha iyi olur? Onu da bilemiyorum. Tabii önemli olan sizin açınızdan da iyi olması, benim açımdan da iyi olması. Ortak noktada buluşmamız gerekiyor. Bu anlamda gerçekten desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl yapalım? Dolap içi dolap içi mi düzenleyelim, eleyelim beraber? Yoksa şöyle kamerayı bir kenara koyup ben böyle 10 dakika boyunca hızlandırılmış bir şekilde mi halletmeye çalışayım? Nasıl yapalım arkadaşlar? Ortak noktada buluşalım. Bu anlamda bana yardımcı olun. Evet, gerçekten bekliyorum düşüncelerinizi. Hani böyle tencere takımlarımı ayırmam gerekiyor. Tabaklardan kullanmadıklarımı ayırmam gerekiyor. Kavanozlarım var, konserve kavanozlarım var, boş kavanozlarım var. Onların işte taşınması gerekiyor. Bu konuda gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl yapalım? Sonuçta siz benim hayatıma dahil oluyorsunuz. Burada beraber vakit geçiriyoruz. Sizin düşünceleriniz gerçekten benim için çok önemli. Hani sıkılmanızı istemiyorum ben. Videonun içinde sıkılmanızı istemiyorum. Şu an videomu çekerken de sıkılabileceğiniz gerginliği içindeyim. Hani böyle çok fazla bir şey üretemiyorum gibi, bir tavuk doğradım, kahvaltı hazırladım diye. O yüzden geriliyorum biraz şu an, kasılıyorum. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle bir fikir alışverişi yaparsak benim için çok iyi olacak. En azından siz de beni yönlendirin ki keyifli vakit geçirelim. Yani eğer böyle bölüm bölüm yaparsak 3-4 videoya da sarkacaktır. Ama temiz iş olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Şimdi ben soğanımı, domatesimi, biberimi onları da bir halledeyim. Şu tavuğu ocağa atalım. Ali Beyciğim gelene kadar pişsin. Belki de gelmesine yakın pişecek. Hemen mercimek çorbamı da ocağa atayım arkadaşlar. O da bir taraftan pişsin. İnanın çayın altını açtım ben. <laughs> Kahvaltı çayımızın altını açtım. Bir taraftan da çay içeceğim. Bugün öyle. Bugün modum böyle yani arkadaşlar. O yüzden kendimi çok yormak istemedim. Siz anladınız beni diye düşünüyorum. Ve dolaba biber almaya gittiğimde gördüm ki benim mercimek çorbam var arkadaşlar. <laughs> Mercimek çorbam var. O yüzden çorba iptal, tavuk sote yapılacak. Pilav var, çorba var. Yanına bir de salata yaparım. Allah bereket versin. Daha ne olsun değil mi? Allah'ın bereketini eksik etmesin mutfağımızdan. Hemen şu tavuk soteyi pişireyim, ortaya çıkayım. İşim daha da kolaylaştı. İş yüküm daha da kolaylaştı. Kendime daha çok vakit ayırabileceğim bugün. İnanın kaneviçemi yapmayı özledim. Gerçekten günlerdir elime alamadım. Şu yemeği halledeyim de hemen o işlere bir geçeriz. Ali Beyciğim de bir gelsin bakalım hayırlısıyla.
Kahvaltıdan artan domatesi şöyle doğradım, küçülttüm arkadaşlar. Dolapta da domates sosum var. Biraz da onu kullanacağım. Yeni domates almadım, taze domates. Şimdi biberimi de doğrayayım böyle. Domates, biber, her şey ateş pahası oldu artık arkadaşlar. Yani <laughs> idareli gidiyoruz her zamanki gibi. <laughs> Allah'ım kolaylık versin herkese, vallahi zor işler. Geçim günden güne zorlaşıyor. Buyurun efendim.
Öyle efendim.
Hoş geldiniz.
Şu.
Nasılsın kocacığım?
İyiyim sağ ol. Abi çamaşır kokuyor sanki ya.
Ha çamaşır. Makinada çamaşır var, asamadım daha. Dur kapıyı kapatma. Kim arıyor? Annem mi arıyor? Kandilini kutlamak için aradım annemi, açmamıştı. Hemen bir bakayım. Annemle konuştum, babamla konuştum, kayınvalidemle, işte kayınpederimle konuştuk arkadaşlar. Kandillerini kutladık. Sonrasında yemeğim de pişti neredeyse. Şey yaptım. Pilavı çıkardım, mercimek çorbasını da çıkardım, koydum ocağa. Ali'ye de şöyle bir laf attım. Kocacığım dedim, azıcık dedim şöyle bir gezmeye mi gitsek, Koçtaş'a gitsek dedim. Bir de burada Metro Market var. Evet. Samsun'da Metro Market var. Çok büyük diyorlar. Hiç gitmedim ama <laughs> Metro Market varmış. Arzucum falan böyle şey yapıyor. Hani Yeliz'cim biz pazar günleri geziyoruz orayı falan diyor işte. Seviyorum orayı diyor. Hani güzel şeyler olabiliyor bazen falan diyor. Ben de merakımdan biraz da böyle evden çıkmak da istedim bugün. Hani üstümde böyle bir ağırlık, miskinlik var. İşte çıksak mı falan dedim Ali'ye. O da dedi ki Yeliz çok üşüdüm dedi. İçlik giydiğim halde dedi, böyle kışlık içlik giydiğim halde dondum dedi. Yani çok üşüdüm, şu an çok üşüyorum dedi. Öyle olunca şey yapamadım ben de. Kıyamadım. Yani daha ne diyeceksin, adam göreve gitmiş. Sıcak yatağından çıkmış gitmiş pazar günü. Akşamın hani karanlığında gelmiş diyeyim, neredeyse hava kararmak üzere. Diyemedim yani, hadi gidelim diyemedim tekrardan. Tamam kocacığım dedim. Hemen üstünü değiştirdi. Caner'in yatağı salonda duruyordu arkadaşlar. Daha diyorum ya ben bugün hani hiç enerjim yok. Caner de kaldırtmadı bana bugün yatağı. Hadi oğlum hadi oğlum dediğim halde anne maç izliyorum dedi. Koltuktaki yatağı kaldırtmadı bana. Tamam dedim ben de, hani hiç şey yapmadım. Ali Bey de şimdi o yatağın içine girdi. Kumandayı da aldı eline. Dinleniyor, istirahat ediyor. Ben de bir şey diyemedim yani arkadaşlar. Denmiyor. Gerçekten kıyamıyorsunuz.
Öyle. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi kalkacağım, çamaşırımı asmaya gideceğim. Ondan sonra kurutmalıkta bir sürü çamaşır var. Makinedeki çamaşırı çıkarmam lazım. Yani hiçbir şey yapmayacağım diyoruz ama yine de birçok şey yapıyoruz arkadaşlar. Yemeğimi hallettim ya çok şükür. Şimdi erkenden yemeği yiyeceğiz. Babam da şey dedi, annen dedi bana her akşam mısır patlatıyor kızım dedi. Aklıma da mısır düştü. Evde de öyle mısırımız falan yok. Var da reyhanlardan almıştık. Yani ta önceki senenin mısırı. Bayat Ali bana at dedi de ben atmadım onu. Bir taraftan da böyle <laughs> çikolatalı kek gibi bir şey mi yapsam diye düşünüyorum. İnanın niye böyle oluyorum ben her defasında. Böyle hep böyle bir hamur işi bir şey yapayım. Hep böyle bir tatlı bir şey yapayım. Düşünüyorum yani böyle aklıma da şöyle keki yapıp ıslak kekin üzerine böyle ganaj döksek falan. Çok güzel olur ama Cansu da yok şimdi. Öyle işte arkadaşlar. Benim bugünüm böyle geçiyor. Zaman zaman sizin de oluyordur eminim. <laughs> Ali'ye diyorum ki nazar oku bana falan diyorum ama gülüşüyoruz öyle. Diyorum ki ona bak <coughs> bak diyorum Elham okuyacaksın. 3 kulfü, Felak Nas ve Ayetel Kürsi okuyacaksın diyorum. Çok tutar onların parası diyor. <laughs> Dalga geçiyor bende. Çok tutar onların parası diyor bana. Gideyim çamaşırımı asayım arkadaşlar. Sonrasında geleyim. Çorbanın altı açık, pilavın altı açık. Yemeğimizi yeriz, çayımızı içeriz, çay faslına geçeriz. Sonra da vedalaşırız sizle. Bende de böyle bir gözlerimi açamıyorum arkadaşlar sanki. Bende de öyle bir şey var bugün. Halsizlik, bitkinlik var. Neyse gideyim. Şu çamaşır işini de halledeyim. Ne kadar yorgun, bitkin de olsak yapmamız gereken sorumluluklarımız var arkadaşlar. Haydi kalkıyorum ben. Gideyim de halledeyim şunu. Hemen geldim banyoya. Yemeğin işi oldu olacak gibi, tamam gibi. Şöyle makineden kazaklarımı, pijamamı çıkarıyorum. Ay, asacağım hemen. Kurutmalıkta da bir sürü çamaşır var. Bilmiyorum ne kadarı kurudu, ne kadarı <laughs> ıslak. Hemen şunu da bir halletmem lazım. Asayım çamaşırımı. Sonrasında yemek işine geçeriz. Masamı açtım arkadaşlar. Sabahtan Ali Beyciğim şöyle çiçek ekmeklerden almış. Onlardan almış getirmiş işte sabahtan, şimdi Elif de var kahvaltı yapacağız diye. Halbuki poğaçamız falan vardı. Şimdi ben de çıkarıyorum ekmeklerden. Hemen şöyle masamızı hazırladım. Salata yaptım. Çorbalarımızı koydum arkadaşlar. Ekmeğin hepsini de koymayacağım. Çorbaları da koydum. Şimdi tavuğu da getiririm. Pilavım da sıcak. Şöyle göstereyim. Hemen şimdi tavuğumu da getireyim. Bir tabağa alayım. Şöyle ekmeğimizi bir kenara alalım.
Tavuk sotemizi de koyalım arkadaşlar. Şimdi bizimkileri çağırayım. Ali Beyciğim uyukluyordu vallahi koltukta. Yeliz bugün videoyu bu köşede tamamlayacak arkadaşlar. <laughs> Ay inanılmaz bir ağırlık var üzerinde kızlar. Abartmıyorum. Yani tam böyle hani Ali geldi yemeğe zorla geldi. Uyumuş. Çağırdım. Hadi gel hazırladım. Tabakla bana buraya versene diyor. Ya dedim masayı hazırladım. Ali gel. Sonra geldi işte. Şeyi söylemeyi unuttum ben size geçen gün. Tayin formları geldi arkadaşlar. İkinci doğu görevi tayin formları geldi. Sonrasında Ali Beyciğim işte çocukların okul belgelerini istedi, ayarladı. Okul belgelerini mazeret olarak verdi bakalım. Dedim hani kabul olur Ali dedim, hiç belli olmaz Yeliz dedi. Yani ne olacağı belli olmaz dedi. Şöyle fincanımı da koyayım şöyle. Görün. <laughs> Çok beğendiniz siz de, teşekkür ederim. Hiç belli olmaz Yeliz dedi. Hiçbir şeyin garantisi yok dedi. Yani doğu tercihlerimizi yaptık arkadaşlar. Tayin çıkabilir. Yaza belli olacak bakalım Allah nasip ederse. İnşallah çıkmaz da hani çocukların eğitimini mazeret gösterebiliyormuşuz falan. Ama dediği gibi hiç de belli olmaz arkadaşlar. Bir de tayin mayin çıkarsa gidersek böyle Bafra'dan şuraya geldim üzülüyorum. Buradan da başka bir yere gitsek ne kadar çok üzülürüm. Ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Şartlar neyi gerektiriyorsa ona göre hareket edeceğiz. Ben işte mutfakta otururken Ali Bey tekrardan salona gitmiş, ışığı kapatmış, yatağın içine girmiş, uyumuş. Ondan sonra ışığı açtım, ışığı kapat, ışığı kapat dedi. <laughs> Mutfakta rehin kaldım arkadaşlar. Dedim bir kahve bari yapayım. Aysun'u aradım. Aysun da açmadı telefonumu, meşgule attı. Muhtemelen video düzenliyor. Çiğ börek yapmıştı bugün, işte Instagram'a mutlaka işte paylaşım yapıyordur diye düşündüm. O yüzden şey yapamadım. Onunla da konuşamadım. Az uykum açılır dedim. Çok gülüyoruz biz onunla konuşurken. Vallahi şen şakrak o da benim gibi böyle gülmeyi seviyor. Siz de diyorsunuz hani bazı arkadaşlar ikiniz de şen şakraksınız falan diye. Şöyle. Arkadaşlar bu kahveyi kaynatmamak gerekiyor bence. Bakın yine köpüksüz oldu. <laughs> Olsun, ne yapayım. Köpüksüz de seviyoruz biz. Tamamen böyle fokur fokur kaynamaması lazım. O ötmeden almak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence öyle. Çünkü kahve Böyle kaynıyor, köpüğünü kaybediyor. Cezvede yaparken de aynısını yapıyorduk. Tamamen böyle kaynatmıyorduk. O yüzden bu makinelerin tam böyle kabarmadan ötmesi lazım diye düşünüyorum. Neyse böyle işte arkadaşlar. Işığı kapat, ışığı kapat dedim. Mutfakta rehin kaldım. Aysun'la da konuşamadım. Hepten canım sıkıldı. Böyle kendimi de iyi hissetmiyorum. Dedim bir kahve yapayım. Sonrasında sizlerle de vedalaşayım. Geçeyim salona, ışığı açacağım mecbur. Uyuyacaksa yatak odasına yatsın. Ne yapayım arkadaşlar? Televizyonu açacağım falan. Ay böyle işte benim bugünüm böyle geçti arkadaşlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım enerjisizliğimi size aktarmamışımdır, yansıtmamışımdır. İnşallah yarın çok güzel bir şekilde devam ederiz kaldığımız yerden. Yarın pazartesi, güzel bir pazartesi temizliği yapmam şart. Bugün hiçbir şey yapmadım çünkü. Hiçbir şey yapmadım. Yapmaya da gücüm yoktu, takatim yoktu. Çocuklar da evde olunca yapılmıyor yani arkadaşlar. Bir de hani ben hep diyorum ya böyle planlı yaşamamak lazım, insan strese giriyor diye. Dünün planı bakın, hani şunu yapacağım bunu yapacağım diye kendimi şartlasaydım gece 4.30'a kadar duramazdım mesela. Anı yaşıyorum arkadaşlar, siz de yaşayın. Ben şimdi şu kahvemi soğutmadan içeyim, sonra da gideyim televizyonu açayım. Gözlerimi açamıyorum inanın. Neyse. Hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşmeyi, kavuşmayı Rabbim nasip eder inşallah. Tekrardan kandiliniz mübarek olsun. Rabbim hayırlı bütün dualarımızı kabul eylesin. Borçlulara borcunu ödeme kolaylığı, hastalara şifalar, düşman olanlara da barışmayı nasip eylesin inşallah arkadaşlar. Kalbi kararmışların, kalbi katılaşmışların kalbini de yumuşatmayı nasip eylesin diyeyim. Güzel bakıp güzel görmeyi nasip eylesin. Hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.